Buyurun Hale Hanım. Ev burası Hale Hanım.
Tamam.
Buyur. Kimi aramıştınız?
Berkant Bey'le görüşecektim ben.
Gir.
Kendisi gelse daha iyi olur.
Nasıl gelecek hanım? Ameliyatlı çocuk yatıyor içeride. Sen gir çok istiyorsan.
Gözün aydın. Bebeği görmeye geldim.
Buyur gel, geç içeri Fatma. Hoş geldin.
Sağ ol. Ay. Allah analı babalı büyütsün. Ay canım benim topaç gibi. Yerim ben seni, yerim.
Sağ ol Fatma abla. Ben bir altını değiştireyim.
Komşum ayakta kalmasın. Otur ben sana şerbet getireyim. Geç şöyle.
Sen niye alıyorsun Mine'yi evine? Bırak nişanlısı baksın çaresine.
Kapıma gelen insanı nasıl geri çevireyim Pervin? Allah Allah.
Acımayın kız şuna. Zaten tutturdu Salim'e Pervin'i boşa diye.
Boşa mı dedi?
Evet.
Niye öyle yaptı ki? Pervin bak doğruyu söyle. Ali'ye olan alakanı mı öğrendi acaba? Salim abi de duydu mu?
Salim öğrense beni yaşatır mı sence?
Hay Allah. Hay Allah. Kayınvalidenin başına gelenleri duymuşsunuzdur herhalde.
Evet. Adaletten kaçmak için denize atlamış.
Bunun kayınvalidesi kim oğlum?
Ya beni vuran manyağı diyor işte anne.
Kelimelerimize dikkat edelim lütfen.
Ne dikkat edeceğim ya? Ölüyordum ben, ölüyordum. Ölmek.
O kadın da geberdi mi bari?
Polis öldüğünü düşünüyor, evet. Biz de öyle.
Cehennemde yanasıca.
Buraya onun arkasına edeceğiniz küfürleri dinlemeye gelmedim.
Para değil mi o?
Niye verdiniz bunu bana?
Tazminat gibi bir şey. Yani size verdiği zararlar için.
İyi bari, o kadarını düşünmüşsünüz.
İfadenizi değiştirirsiniz. Rahmetlinin hatırasının böyle bir şeyle kirlenmesini istemiyorum.
Yavaş, yavaş.
Benim canım satılık değil. Tamam. İfademi de geri almayacağım. Artık hatırası mı kirlenir? Mezarda koluna kelepçe mi takarlar ben bilmem.
Evladım biraz düşünseydik. Bak hanımefendi buraya kadar gelmiş.
Ne düşüneceğim anne ya? Allah Allah. Zenginiz diye kendilerini kral zannediyorlar.
Kayınvalidem seni neden öldürmeye çalıştı bilmiyorum. Ama mutlaka bir sebebi vardı. Selen'le ilgiliydi değil mi? Kuzeninle. Kim bilir neler yaptıysanız artık.
Ne kuzeni? Selen kim?
Anne Selen yok mu bizim Selen? Ha? Selen.
Var.
Rahmetlinin hatırasının böyle bir şeyle kirlenmesini istemiyorum.
Yavaş, yavaş.
Benim canım satılık değil. Tamam. İfademi de geri almayacağım. Artık hatırası mı kirlenir? Mezarda koluna kelepçe mi takarlar ben bilmem.
Evladım biraz düşünseydik. Bak hanımefendi buraya kadar gelmiş.
Ne düşüneceğim anne ya? Allah Allah. Zenginiz diye kendilerini kral zannediyorlar.
Kayınvalidem seni neden öldürmeye çalıştı bilmiyorum. Ama mutlaka bir sebebi vardı. Selen'le ilgiliydi değil mi? Kuzeninle. Kim bilir neler yaptıysanız artık.
Ne kuzeni? Selen kim?
Anne Selen yok mu bizim Selen? Ha? Selen.
Var.
Burası yalı değil hanımefendi. Hadi. Kadar ev. Çıkışı da bir zahmet kendiniz bulursunuz. Ha?
Ne işiniz var sizin burada?
Senden izin mi alacaktım?
Bakın Hale Hanım. Eşinizle hiçbir alakam kalmadı benim. Bir düşer misiniz artık yakamdan?
Haddini bil ya. Senin için gelmedim. Üzerimize sıçrattığınız çamuru temizlemeye çalışıyorum. İfadesini değiştirmesini istedim.
Berkant'a mı? Siz kesin para da teklif etmişsinizdir. Aldı mı bari?
Birdenbire bu mahalle nasıl girdi hayatımıza çok merak ediyorum ya. Önce Selen seni getirdi. Sonra Çetin burada iş yeri açtı. Ardından annem muhatap bile olmayacağı bir adamı vurdu. Burada ne var çok merak ediyorum. Yani Boğaz'daki bir yalı ile bu pislik içindeki yeri birleştiren ne? Hı?
Hiçbir şey.
Ama Selen'in bütün tanıdıkları burada oturuyor. Tuhaf.
Tuhaf değil. Sadece tesadüf. Burayı unutun Hale Hanım.
Öyle yapacağım zaten.
Ne kadar uzun sürdü. Gelse bir bebeği görüp de gitsem.
Emziriyor herhalde.
Canım memesini mi dikizleyeceğiz? Gelsin burada emzirsin.
Şunu zıbınına takıvereyim bari.
Ya uyumuştur belki Fatma Bey. Ver ben takarım sonra.
Ne kıymetli bebeğiniz varmış ya.
Çocuğa nazar değdirir diyor, korkuyordu ondan.
Ben mi nazar değdirecekmiş?
Ya senin çocuğun olmuyor ya. O bakımdan.
Sen ne diyorsun be? Fatma'nın elini sürdüğü dal yeşerir. Allah ona da böyle bir sınav vermiş işte. Eşelemek sana mı düştü? Ver şu çeyreği, ruh hastaları. Yürü kız, doldurma gözlerini, değmez.